Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün derbiyi konuşacağız. Derbi galibiyeti ilaç gibi geldi. Çok güzel oldu. Oyuncu 1905 elendi. Koreografiler ellerde patladı maalesef. Onlar için üzücü bir durum ama bizim için gayet eğlenceli, keyifli bir durum. Şimdi derbi maçını konuşacağız. Maçla ilgili birkaç kendi görüşlerimi söyleyeceğim. Ama hepsinden önce bu galibiyet tüm benim gibi Fenerbahçeli, Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe'ye gönül vermiş kardeşlerime, abilerime kutlu olsun. Çok güzel, çok özlemiştik derbi sevincini yaşamayı, o mutluluğu yaşamayı ve gerçekten de hak ettiğimiz bir maçtı bence. Kesinlikle kazanmayı hak ettik. Oyuncuların sahadaki mücadelesi, isteği, arzusu, oyuncuların kendini tabiri caizse o sırılsıklama forma olsun o forma dediğimiz tezahürat var ya, gerçekten dün sırılsıklam ettiler o formayı. Ben ilk yarının sonunda Twitter'da Space odasına girdiğimde, Space'e girdiğimde şunu söyledim. Yani dedim ki skor ne olursa olsun bu takım bu mücadeleyi 90 dakika sürdürdüğü sürece ben tek bir kelime eleştirmem takımı diye. Ki Fenerbahçe'de bunu sürdürdü. 90 dakikaya yaydı. Bana göre en azından 80-85 dakikaya yaydı ki birçok olumsuz etken olmasına rağmen, birçok yanlış karar olmasına rağmen ve maçı daha çok isteyen, maçla ilgili daha fazla plan yapmış olan ve maçta daha fazla kaliteli ayakları, kaliteli oyuncu kalitesi daha fazla olan takım Fenerbahçe'ydi. Dolayısıyla bizim kazanmamız da gerekiyordu bu maçı ve çok şükür kazandık. Bir kritik bir eşikten döndük. Bundan sonrası için bu taraftarın mutluluğu bir nebze olsun rahatlamış olmaları, futbolcuların birlik beraberliğine bu çok olumlu yansıyacak. Yani inşallah bundan sonraki süreçte daha arka arkaya galibiyetlerle Trabzon'la arayı kapatarak devreye 4-5 puan farkla girersek, ikinci yarı Trabzon'la da maçımız var zaten. Bu fark kapanır gider ama bu rüzgarı korumamız gerekiyor. Bu rüzgardan daha fazla harlanmamız gerekiyor. Bu ateşin harlanması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi maçla ilgili konuşacak olursak istatistiklerle başlamak gerekir. Mesut ve Crespo'nun bildiğiniz gibi bizden golleri vardı. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dan golü atan oyuncu. Galatasaray golü kontradan buldu. Ve savunma arkasına Kerem'in de attığı deparla birlikte kalabalık geldiklerinde bir gol organizasyonu, pozisyon organizasyonu yakaladılar ve golü buldular.
Bizim bulduğumuz gollerde de biz de özellikle ilk golde Mesut'un akıl dolu bir koşusu, İrfan'ın mükemmel pası ki İrfan bence maçın en iyilerinden biriydi. Ben Fenerbahçe için 5 tane oyuncu yazdım. Bana göre 5 tane oyuncu Fenerbahçe'de gidişatı belirledi. Maçın kaderini belirledi. Bunlardan bir tanesi İrfan, diğeri Sosa, diğeri Mesut, diğeri Kim Min-jae, bir de en son olarak Berke. Bu beşli bence maçın gerçekten kırılma noktası olan beşli. Elinden geldiğince oynamaya çalıştılar, çabaladılar. Mert Hakan da aynı şekilde, birçok ismi sayabiliriz. Zaten iyiyken bütün sistemler işlediği, bütün parçalar işlediği için iyi görünür. O yüzden bütün oyuncular hemen hemen ortalamanın üstüydü. Ama özellikle ve özellikle bu 5 oyuncu maçı ne kadar istediğini, ne kadar top tekniğinin yüksek olduğunu, ne kadar yetenekli olduklarını gösterdiler diye düşünüyorum. İstatistiklere devam edecek olursak Galatasaray %58'e 42 toplu oynama. Şut olarak Fenerbahçe 10 şut çekmiş, Galatasaray 14 şut çekmiş ama isabetli şutta bizim 10 şutun 6'sı isabetli. Galatasaray 14 şutta 4 isabet yakalamış. İsabetli şutta daha yükseğiz. Net gol pozisyonu, gol beklentisi çarpı G, XG de diyebilirsiniz. Galatasaray'ın 2, bizim 0.97 ve bu da çok normal. Yani ezeli rakibinde deplasmanda oynuyorsan öyle 3-4 gol, ilk gol beklentisi yakalayamazsın. Bulduğunu değerlendirmen gerekir ki Fenerbahçe'de bulduğunu değerlendirdi. Tabii ki de Crespo biraz şapkadan tavşan çıkartmış gibi olsa da Mesut'la bulduğumuzu değerlendirdik diyebiliriz. Rakip ceza sahası istatistiği mesela bizim için çok olumlu bir istatistik. Galatasaray 24 kere rakip ceza sahasında topla buluşmuş. Biz 22 kere topla buluşmuşuz. Yani neredeyse Galatasaray taraftar arkasını almış. Kendi sahasında oynayan Galatasaray'la aynı rakip ceza sahasına girmişiz, pozisyon bulmuşuz. Veya orada çoğalmışız. Orada topla buluşmuşuz veya topu oraya doğru taşımışız. Bunlar bizim için olumlu istatistikler. Pas olarak 470 Galatasaray, 346 biz Fenerbahçe. Bu maç için ben geçmiş maçlardan da açın bakın, en çok mutlu olduğum, en çok sevindiğim istatistiklerden biri şu. Orta. Ceza sahasına orta. Galatasaray 14 tane orta yapmış. Biz 11 tane orta yapmışız. Bunların Galatasaray 14'te 4, biz de 11'de 4 isabet sağlamışız. Bu 11 orta benim acayip şekilde mutlu eden istatistiklerden bir tanesiydi. Nedenini soracak olursanız biz Trabzon maçında hakemle birlikte mental anlamda düşüş yaşadıktan sonraki haftalarda oynadığımız maçlara bakın. Maçkolik'ten veya herhangi bir yerden bakabilirsiniz. Bizim o Trabzon maçından önce maksimum 8 ila 15 kenar ortası orta istatistiğimiz var. Ama Trabzon maçından sonra bu düşüş ve puan kaybı Bir ne yaptığını bilen, sahada bir duruşu var dediğimiz takımı biraz daha böyle panik halinde, ne yaptığını bilmez, sahada ne oynadığı belli olmayan bir takıma dönüşmesini sağladı bu psikolojiyi yönetememe. Ve dikkat edin, Trabzon maçından sonra ben özellikle baktım. Fenerbahçe 28 orta, 39 orta, 32 orta, 40 orta. Ya bunlarla gole gitmeye çalışıyor ve dikkat edin ki hep kenardan, havadan orta yapılıyordu gelişi güzel bir şekilde. Hatta Alanya maçında 39 tane orta yapıldı. Onun için hatta Caner Erkin niye gitti vesaire, madem böyle orta yapılacaktı eleştirileri de oldu. Ben de bunu eleştirdim. Ki Fenerbahçe'nin planlı oynaması lazım. Dün mesela özelinde bakın, çok nadirdir havadan orta yapıldığı pozisyon. Genellikle kenardan ya yerden çevrildi içeriye, bel hizasında veya belden aşağıya, ya da uygun pozisyon değilse, içerisi kalabalık değilse hiç orta yapılmadı, tekrar kanattan ortaya dönüldü paslı bir şekilde. Bu çok önemlidir. Topu kaybetmemek, top sendeyken topu şutla bitirmek, pozisyonla bitirmek. Yani şut çekersin, out'a gider, korner olur, kaleci kurtarır ama o pozisyonu noktalamış olursun. Bu şekilde bitirmek için orada çok doğru bir hücum organizasyonu yapman lazım. Gelişi güzel ortalar topu direkt rakibe atmanı sağlıyor ve rakip kontraya yakaladığı zaman tıpkı Kerem'in attığı gibi bir golde Kerem gibi gafil avlanabiliyorsun. Böyle de bir sıkıntı var. O yüzden pozisyonları bitirmek, daha planlı programlı gitmek, daha bakarak, daha fazla çoğalarak ileride hücumu yapmak önemli. Gelişi güzel ortaların olmaması beni bu açıdan çok sevindirdi. İlk başlarda, ilk haftalarda bu takım tamam yeni oyunculardan kurulu ama ne oynadığı belli diyorduk hepinizin bildiği gibi. Ondan sonra biz çok saçma bir oyun oynamaya başladık. İşte kötü oynuyoruz dememizin sebebi plansızlıktı ve o psikolojik çöküntüyü panik haline dönüştürdü. Futbolcular, teknik ekip hepsi içinde, taraftar biz. Dolayısıyla bu panikte de topu çıkartayım, içeri atayım da ne olursa olsun diye gelişi güzel orta yapıldı bir sürü. Açın bakın istatistiklere, benim mesela en önemli performansın bu kadar etkilendiği noktalardan bir tanesi de oydu. Psikolojiyi paniğe çevirme ve dolayısıyla da bu oyun anlamında ne yaptığını bilen bir takımdan panik oyununa döndü. Dün bunu görmedik. Özellikle bu yüzden çok sevindim. Tartışmalı pozisyonlar var. Berkan'ın eline çarpan bir pozisyon var. Arkadaşlar o pozisyon bana göre penaltı değil. Yani çok fazla penaltı diyen var ama o kadar yakın mesafeden ve el böyle bu kadar açık, yani çok açık değil. Dolayısıyla burada özellikle eli de topa gitmiyor. Yani top eline çarpıyor. Daha sonra da kaçırıyor hatta elini. O yüzden hani o pozisyona ben penaltı demem. Aynısının bize olduğunu düşünüyorum. Böyle bir pozisyonda bu kadar yakın mesafede bize de penaltı çalsalar, yani Galatasaray'a penaltı verseler biz de çok fazla isyan ederdik. Çünkü İFAB kuralları gereği şu Yani şu çapraz üçgen gibi olmadığı sürece, böyle bir pozisyona çarpmadığı sürece kasti oynama yoksa veya kasti el topa gitmiyorsa penaltı verilmiyor. O yüzden el bu açıdaysa ve kasti olarak gitmiyor, yakın mesafe penaltı pozisyonu bence Berkan'ın pozisyonu. Bana göre penaltı verilmesi çok ağır bir karar olurdu. Cagney'in pozisyonu %100 faul. Yani Cagney'in attığı golden bahsediyorum. %100 faul. Yani hani hem orada dirseğiyle çelme takıyor, diziyle. Diziyle çelme takıyor. Üstten de ittiriyor. Adam koşuyor Cagney'in önüne doğru. Dirseği takıyor. Üstten ittiriyor. Adam böyle düşüyor zaten. Yani ve hiçbir omuz omuza yok. Kim Trabzon maçında omuz omuzadan hafif şöyle yaptı. Hafif omuz omuza geçti. Kime kırmızı kart verdiniz? Dolayısıyla oradaki pozisyonda ki hakem golü de verdi. Allah'tan var var da VAR uyardı. Yani golü de verdi yani normal şartlarda. Saçma sapan bir müdahale, direkt olarak elle adamı itiyor ve alttan da diziyle çelme takıyor. Onun tartışılacak bir yanı yok yani. O konuda Galatasaraylıların <laughs> isyanını anlayamıyorum. Onlar hep ayrıcalık istiyorlar ama ayrıcalık öyle bir şey yok yani. Her zaman olmaz o işler. Bu kadar yıllardır kollandığınız yeter. Şimdi Tisserand tarafına, Tisserand'ın kırmızı kart, ikinci sarıdan kırmızı kart pozisyonunda net bir şekilde adamın ayağı burada bu şekilde hiçbir taban yok, bir şey yok. Yere basıyor. Belki parmağının ucuyla orada oyuncuya dokunuyor. Kerem'e parmağının ucuyla belki basıyor. Yani ayağının burnuyla belki basıyor ama ne bir taban var ne bir tabanlı gelme var. Direkt basarak geliyor Tisserand. O yüzden ikinci sarı kararı çok çok ağır bir karar bana göre. Yani çok saçma bir karardı ki ona gelene kadar Marcao'nun attığı dirsek, o Berisha'nın yerde kaldığı, Galatasaraylıların devam ettiği, bizim tarafta bizim futbolcuların sinirlendiği nokta. Marcao orada uzak kameradan tekrarını gösteriyor. Dirsek atıyor Berisha'ya, yere düşürüyor. Marcao'nun çıkardığı olaylar, Marcao ve Nelson'un en az birinin kırmızı kart görmesi lazımdı. Çünkü ikisi de topla alakası olmayan fauller yaptı ve sarı kart bile görmediler. Zaten Marcao'nun zaten sarısı vardı. İkinci sarıyı kırmızıyı görecekti. Çok fazla hakem çoğu pozisyonda takdir hakkını Galatasaray'dan yana kullandı. Çoğu muallak pozisyonda diyeyim. Ama onun dışında çok da kötü bir hakem yönetimi var mıydı? Çok da kötü bir hakem yönetimi yoktu. Skora etki edebilecek Tisserand'ı oyundan atması ve Marcao oyundan atmaması bence skora etki edebilecek hatalardı. Ama çok bariz bir hatası oldu mu? Bence olmadı. Yani İrfan'ın muazzam oynaması, gerçekten dün 70 dakika mükemmel bir performans sergiledi. Ya bir kalite, adam sahada yürüyen bir kalite, o çok net belli oluyor.
Mesut Özil ile ilgili maçtan önce demiştim ki yıllar sonra sakin bir Alex'ten sonra sakin ve akıllı bir 10 numara performansı izleyebiliriz demiştim. Mesut da çok mükemmel bir koşu yaptı. Kendi yarı sahasından offside'a düşmedi. Kendi yarı sahasından çıktığı için. Onun bu kadar o an hesaplayabilecek, o koşuyu oradan atabilecek. İrfan'ın da gönderdiği pas mükemmel İrfan açısından. Ama Mesut'un da yaptığı koşu çok çok önemli ve onu bitirmesi çok çok önemli. Galatasaraylıları gerçekten tansiyonunu yükseltti, sinirlendirdi ve bunu kendi takımına pozitif olarak yansıttı Mesut. İnşallah hocaya da çıkarken sarıldı. Bunlar benim açımdan görmek istediğim güzel sinyallerdi. Hocaya çıkarken sarılması, maçtan sonra hocama teşekkür ederim demesi, bunlar bir şeylerin doğru yapıldığını ve hafta içi bu tartışmalara, polemiklere diyeyim doğru pansuman yapıldığını bana hissettirdi sahada. Futbolcuların vücut dili de, hocanın taktiğine ayak uydurma çabası da, ön alan baskısı, özellikle onu çok iyi yaptık. Ön alanda adam adama baskı ve top almaya gelen Berkan, işte Taylan kim olursa olsun hemen arkasından Mert Hakan'ın Zayt'sını eşlik edip onu orada gölge markaj yapması ve topu çıkartmaması Muslera'nın uzun oynamasına sebep oldu. Dolayısıyla istedikleri gibi oyun kuramadılar. Bu da tamamen hocanın verdiği taktiği oyuncuların uygulama çabası, hocanın otoritesinin hala yüksek olduğunu veya yükseldiğini tekrardan gösteriyor bana. O yüzden de ekstradan mutlu oldum. Sizlerin düşüncenizi merak ediyorum arkadaşlar maçla ilgili. Ama oyuncu 1905 elendi. Çok iyi oldu. Eğer öyle bir koreografi yapıyorsan, koreografinin raconu şudur. Koreografi gizli kalır. Yani maç gününe kadar kimse bilmez onu. Ama maçtan önce bu ifşa oldu koreografi. Şimdi sen öyle riskli bir popülizm etkisinde bir mükemmel güzel bir dizi bence. Ama onun etkisinde bir gönderme yapmaya kalkarsan maçtan sonra kötü bir skorda sana 10 katı gönderme yaparlar. Fenerbahçe resmi sayfası da çok güzel göndermeler yaptı. Yani çok özlemişiz. Ben sohbet odasına maçtan sonra girdim. Hani o kadar keyifliydim ki, o kadar pamuk gibiydim ki herkesin de o gözündeki, o sesindeki mutluluğu, o heyecanı, o şeyi, sevinci gördüğümüz zaman şunu dedim yani, gerçekten derbi, Galatasaray derbisi galibiyeti özlemişiz. 2 senedir ara veriyorduk. Özlemişiz. O yüzden hani gerçekten de Fenerbahçe taraftarı mental anlamda biraz rahatladı. Ve 1-2 maç daha kazanarak gidersek çok daha başka olur. Rüzgarı arkamıza alırız. Şimdi Olympiakos ve arkasından Göztepe deplasmanı, 2 deplasmanımız daha var. Bu iki deplasmandan da minimum beraberlik, Olympiakos beraberliği, Göztepe galibiyeti veya Olympiakos Göztepe galibiyeti. 2 galibiyet veya bir beraberlik bir galibiyet ama ligde kesinlikle kazanmalıyız. Böyle bir grafikle, böyle bir formla çıkarsak muazzam bir tempo, muazzam bir atmosfer yakalamış oluruz. Bunu da sürdürmemiz gerekiyor. Dün dörtlüye döndü takım. Dörtlüde çok büyük bir risk aldı Pereira. Ben maçtan önce de söyledim. Hani dörtlü oynarsa, dörtlüye dönerse Skor ne olursa olsun eleştirilir. Hani kazansa da işte ya bu zamana kadar niye dörtlü oynamadın? Kaybetse de işte bak işte bu maçta mı dörtlüyü denedin? O yüzden hani dörtlü oynaması büyük risk dedim. Hoca dörtlü çıktı. Ama tabii maçın içinde o yine üçlüye de döndü bazı zamanlarda. Ama özellikle Fenerbahçe öyle bir mücadele etti. Öyle bir hırslı diyoruz ya, forma sırılsıklam oldu diye. Ve akıllı oyuncularının, teknik kapasitesi çok yüksek oyuncularının Sosa, Mert Hakan, İrfan ve Mesut gibi 4 tane oyuncusunun becerileriyle, birbirine yakın oynama çabasıyla burada o krizi çok iyi yönetti. Futbolcular ve teknik heyet. Teknik ekibin yaptığı müdahaleler, Pereira'nın yaptığı müdahaleler nasıl daha önce eleştiriyorsak bugün bu galibiyet de Pereira'ya yazar bu arada, onu da söyleyeyim. Hani ne Mesut ne İrfan tamam maçta çok iyilerdi ama bunları doğru kurgulayan, bunları doğru yönetebilen bir performansı izledik Pereira'dan. Aynı şekilde oyundan çıkan İrfan'ın yerine aldığı oyuncu. Sosa çıktı, herkes eleştirdi ama yerine giren Crespo orta sahaya biraz daha direnç kattı. Ondan sonra Rossi'yi oyuna aldı. Rossi asist yaptı. Yine oyuna aldığı Crespo orada koşuyu attı. Sosa o koşuyu atamazdı o dakikadan sonra. Crespo o koşuyu attı ve çok iyi bir vuruşla bitirdi. Yani oyunu aldığı oyuncu asist yaptı. Diğer oyunu aldığı oyuncu gol attı. Yani zaten 4 tane değişiklik, 5 tane değişiklik yaptım. Bir tanesi mecburi Serdar Aziz. Sen 3 değişikliğin ikisi gole katkı veriyorsa orada oyunu doğru okumuşsun demektir. Yaptığı müdahaleler gerçekten çok iyiydi. Çok stratejik müdahaleler yaptı. Osayi hamlesi de mükemmeldi bence. Çünkü orada gerçekten Galatasaray'ın gelişini engelledi Osayi tehdidi. Onu oraya koyması bile Galatasaray'ın o kadar haldır huldur gelmesine engel oldu. Çünkü Osayi bir top kaptığında, bir yakaladığında çok hızlanması çok iyi olduğu için onun korkusundan Fatih Terim o bölgeyi çok kullandırmadı. Hep sol taraftan gelmeye çalıştılar. Valla çok güzel bir maçtı. Bütün Fenerbahçelilere armağan olsun. Fenerbahçelileri bunu çok bekliyorduk, hak ediyorduk. Mutlu olmayı çok istiyoruz. Taraftarımızı mutlu görmeyi de ben çok istiyorum ve gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. İnşallah bu böyle devam eder diyeyim. Sizin düşüncelerinizi de videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Yine çarşamba günü, yanılmıyorsam perşembe oynayacağız Olympiakos ama salı veya çarşamba, yani yarın veya diğer gün Olympiakos detaylı bir maç önü analizi yapacağız arkadaşlar. O yüzden takipte kalın, abone olun, bildirim zilini açın. İki tıkla desteğiniz bizim için önemli, kıymetli. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.